Yani şimdi kendimi anlatayım. Yani burcum ne? Mesela ben boğa burcuyum. Ee, en sevdiğim düşünür kim? Filozof.
Ne tuhaf, bambaşka bir galaksidesin. Yabancı gezegen, yadırgamıyorsun. Yabancılık çekmiyorsun yani.
Felsefe işte. Benim işim turizm. Benim işim hep yabancıyla. Yani yabancı dil de var. Beni bırak üç ay burada. Ben kendimi kurtarırım. Mesela sen İngilizce biliyor musun?
İngilizce mi?
Hı.
Hayır.
Ama İngilizce şart. İngilizce olmazsa olmaz. Örneğin move it İngilizce cümle. Yani move oynatmak, it onu. I like to move it, move it, move it. Neyse. Ee, babanı bulunca dünyaya dönecek misin?
Bilmiyorum. Sence dünyaya ayak uydurabilir miyim?
Hmm, yani biraz silikon takviyesiyle dünya sana ayak uydurur.
Silikon ne?
Ya hani biraz minyonsun ya, böyle dolgun şey bir kadın olsan falan, o tarz.
Peki uydusu var mı?
Silikonun mu?
Hayır, dünyanın.
Ha, var ama sana yaramaz. Yani su bile bulamadılar. Bir de ışık da çok az. Senin silikonlar orada çok gösterişli olmaz. Ama dünyadan bakınca güzel parlak bir yer.
Dünya güzel demek.
Güzel.
Peki ya siz, dünyalı erkekler?
Ya işte zor kısma geldik.
Doğruyu söyleyeceksin ama.
İyi de ben kendimi mi anlatayım, dünyalı erkekleri mi anlatayım?
Dünyalı erkekler farklı farklı mıdır?
En az beş bin çeşit insan var. Yani mesela Brad Pitt tarzı dediğimiz baby face ya da hani benim tarzımda kadınlara daha çok hitap eden adam. Ama hani kendimden örnek vereyim. Örneğin dünyalı erkekler için cinsellik birinci plandayken benim için iki hatta üçüncü planda.
Öyle mi?
Ben, ben, ben bilmiyorum, sırf ben, belki ben kendim öyleyim.
Sen çok tatlısın.
Ya sen de öylesin ama kendimi methettirme bana şimdi.
Peki ya aşk? Dünyalı erkekler aşık olur mu?
Olmaz mı? Hatta cicim ayları bitene kadar çok sadıktırlar.
Senin sevgilin var mı?
Benim sevgilim yok. Dünyada yok. Başka gezegende de yok.
Ben sana aşık olmuştum Arif. Ama şimdi biraz tiksindim.
Ya ben de sana karşı boş değilim de. Ya gidince bir bak işte, bin çeşit adam var. Hmm.
Gözüne bir şey mi kaçtı? Dur bakayım.
Hmm. Ya ne yapıyorsun? O ne?
Sen öyle ayı gibi atlayınca zaten zor duruyordum.